Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hazreti Ali radıyallahu anh'un oğlu Hazreti Hasan radıyallahu anh şöyle dedi. Kale Sa'altu khali Hind ibn Ebi Hale ve kana vassafen an hilyetin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem ve ana eştehi en yasife li minha şey'en eteallaku bihi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ı çok iyi anlatanlardan biri olan dayım Hind bin Ebi Hale'den Resulullah Aleyhisselam'ın özelliklerinden, hilyesinden öğrenebileceğim kadarını bana anlatmasını istedim. O da şunları söyledi. فقال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم فخما مفخما يتلألأ وجهه تلألؤ القمر ليلة البدر أطول من المربوع وأقصر من المجثف عظيم الهامة رجل الشعر إن انفرقت عقيقته فرقها وإلا فلا يجاوز شعره شحمة أذنيه إذا هو وفره. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam iri yapılı ve heybetliydi. Yüzü ayın 14'ü gibi parlardı. Uzuna yakın orta boylu, büyükçe başlıydı. Saçları hafif dalgalıydı. Saçı kendiliğinden ikiye ayrılırsa onu ortadan ikiye ayırır, yoksa kendi haline bırakırdı. Saçı uzadığı zaman kulak memesini geçerdi. Ezharel levni vasi'al cebini ezeccel havacibi sevabiga fi gayri qaranin beynehuma irkun yudirruhu el gadab. Efendimiz Aleyhisselam rengi nurani beyaz, alnı geniş, kaşları hilal gibi ince, uzun, kavisli ve gürdü, çatık kaşlı değildi. İki kaşı arasında öfkelendiği zaman kabaran bir damar vardı. Burnu uzunca, uç kısmı ince, ortası hafif kavisliydi. Eknel irneyni lehu nurun ya'luhu yahsebuhu men lem yeteemmelhu eşemme kethel lihyeti sehlel haddeyni dali'al femi mufellecel esnan dakikal mesrubeti keennehu unukahu cidu dumyetin fi safail fiddeti. Burnunun üzerinde bir nur yükselirdi. Onu tekrar dönüp bakmayan kimse burnunun yüksek olduğunu zannederdi. Sakalı sık ve gürdü, yanakları düzdü, ağzı genişti, dişlerinin arası seyrek ve pek hoştu. Göğsünden göbeğine kadar ince bir çizgi halinde uzayan tüyleri vardı.
Mu'tedilul halqi badinul mütemasikun sevâ'ul batnu ve sadru aridus sadr ba'idun ma beynel menkibeyni dahmul keradisi enverul mutecerradi mevsulun ma beynel lebbeti ve surreti bi şa'rin yecri kel hatti aril sedyeyni vel batni mimma sive zâlike. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın boynu pek latif, gümüş gibi saf ve berraktı. Bütün organları birbirine uyumlu, eti sıkı, ne zayıf ne de şişman, göğsü ile karnı bir hizadaydı. Göğsü ile iki omuzun arası genişçe, mafsalları kalıncaydı. Soyunduğu zaman bedeni nur gibi parlardı. Göğüs çukurundan göbeğine kadar ince bir tüy şeridi uzanırdı. Memelerinde ve karnında kıl yoktu. Kolları, omuzları ve göğsünün üst tarafında pek çok kıl vardı. Bilekleri uzun, avucu genişti. El ve ayakları etlice, parmakları uzun ve son derece ölçülüydü Efendimiz Aleyhisselam'ın. Eş'aru zira'ayni vel menkibeyni ve a'ali sadr, tavilu zendeyni, rahbur raha, şethnul keffeyni vel kademeyn, sailul atraf ev kâle şailul atraf, khumsanel akhmasayn, mesihul kademeyn, yenbu anhumel ma, İza zâle zâle qali'an, yakhtu tekeffiyen ve yemşi havnen, zari'ul mişye, İza meşe keenneme yenhattu min sababin, ve iza iltefete iltefete cemi'an, khafidut tarfi nazaruhu ila'l ard, atvalu min nazarihi ila sema, cullu nazarihi'l mulahaza, yasuqu ashabahu ve yebde'u men laqiye bisselam. Şu son bölümle bitirelim. Efendimiz Aleyhisselam'ın ayaklarının altı hafifçe çukur, üstü ise son derece düzgün ve pürüzsüzdü. Hatta ayaklarına dökülen suyun tamamı bir damla bile kalmadan ayağının her tarafına yayılırdı. Ayaklarını yerden hızlıca kaldırır fakat yere sert şekilde basmazdı. Geniş ve hızlı adımlarla meyilli bir yerden iniyormuş gibi sakin ve vakur bir şekilde yürürdü. Bir tarafa dönmesi gerektiğinde o yöne bütün vücuduyla dönerdi. Bakışlarını yere doğru indirir, gökten çok yere bakar ve çoğunlukla göz ucuyla bakardı. Arkadaşlarıyla yürürken onları öne geçirir, kendisi arkada yürürdü. Yolda karşılaştığı kimselere önce kendisi selam verirdi. Hadisimizi İmam Tirmizi rahimullah ve diğer hadis kaynaklarımızda da var. Beyhaki Şuab-ı İman'da İbn Sa'd da tabakatında rivayet ediyor. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabiine tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhan rabbike rabbil izzeti amme yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.